Başlatacağız. Sesimiz anlaşılsın. Evet, öncelikle değerli basın mensuplarının bu olaya gösterdiği ilgi ve alakadan kaynaklı ve kaç gündür bu olayın takip edilmesinde harcadıkları emekten dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Barış için, kardeşlik için, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt sorunu barışçıl demokratik çözümü için kalem oynatan, bu konuda haber yapan ve gerçekten de barış özlemini hayata geçirme yönünde varlık gösteren bütün basın emekçilerine biz tekrardan teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir, 2 yıla yakındır PKK'nın elinde biri kaymakam, biri polis, 8'i asker olmak üzere alıkoyduğu, esir konumunda olan 8 kişi vardı. Ve bu 8 kişinin bırakılmasıyla ilgili de kamuoyunda yapılan kimi tartışmalar vardı. Kısa bir süre önce de Sayın Öcalan'ın İmralı'da bunların bırakılmasına dair kimi söylemleri vardı ve bu söylemler üzerine KCK bir açıklama yaparak esir askerlerin bırakılacağını ifade etti. Akabinde de Türkiye'de bir heyet oluştu. Bu heyet bugün aramızda esir askerleri almak için bulunmaktadır. Biliyorsunuz ki heyetimizde iki parlamenterimiz var. Hakkari parlamenterimiz Sayın Adil Kurt, yine Bitlis parlamenterimiz Sayın Hüsamettin Zenderlioğlu. Ayrıyeten yine Türkiye'de demokrasi mücadelesinde hak ve özgürlüklerin muhafazasında epey bedel ödeyen İnsan Hakları ve Mazlum Der Genel Başkanları yine bu heyet içerisindedir. Sayın İHAD Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan ve Sayın Mazlum Der Genel Başkanı Ömer Faruk Ünsal, Ahmet Faruk Ünsal. Yine aynı şekilde İHAD Diyarbakır Şube Başkanı ile Mazlum Der Genel Başkan Yardımcısı Selahattin Çoban ve Raci Bilici arkadaşlarımız da bu heyette aramızdadırlar. Daha önce basına yapılan açıklamalar vardı. Sabahat Hanım bu heyet içerisindeydi. Ama Sabahat Hanım, sizler de biliyorsunuz ki daha önce kendisiyle ilgili verilen bir yurt dışına çıkma yasağı vardı. Bu yurt dışına çıkma yasağından kaynaklı Sabahat Hanım sürecin hassasiyetini de göz önüne getirerek son derece sorumlu bir tavır sergileyerek heyetle beraber gelme yönünde bir yaklaşım ortaya koymamıştır. Sınırda bekleyerek esir askerlerin aileleriyle zamanını geçirmesi ve onların sorunlarıyla ilgilenmeyi tercih etmiştir. Özellikle heyetimiz esir askerleri teslim aldıktan sonra sizlere geniş bir açıklama yapacaktır. Bir basın açıklaması yapacaktır. Şu an kendileriyle yaptığımız görüşmede de bugüne kadar basın yayında çıkanlardan farklı olarak basın yayınla paylaşılacak fazla bir şey olmadığından kaynaklı esir askerlerin tesliminden sonra bir basın toplantısının heyet tarafından yapılacağı bildirildi. Diğer yönlü biliyorsunuz ki daha önce bir heyetimiz geldi. Güney Kürdistan'da hem Süleymaniye'de görüşmeler yaptı, hem Hevler'de, hem de Sayın Öcalan'ın İmralı'da gönderdiği mektubu Kandil'e yetiştirdi. Aynı heyetimiz Güney Kürdistan'daki kurumlarla görüşmeler yaparken güneydeki siyasi partiler ve Sayın Başbakan bu sorunun barışçıl demokratik çözümü noktasında kendilerine bir rol düşerlerse bu rolü oynamaya hazır olduklarını ifade etmiştiler. <coughs> Yine bugün de Sayın Başbakan ve hükümet çevreleri, Başbakan Nêçîrvan Barzani'den bahsediyorum.
Başbakan Nêçîrvan Barzanî.
Sayın Nêçîrvan Barzani ve hükümet çevreleri heyetimizle birlikte heyetimize de katkı sunarak bir fiil katılım da göstererek esir askerlerin teslim alınmasında rol üstlenebileceklerini ifade etmişlerdir. Ve yarın umarız bu sorun çözülür. Yarın heyetimizle birlikte hükümeti temsilen de yetkililer heyetimizle beraber olacaktır. Yine basın yayınla ilgili yani aşırı bir ilgi var. Daha önce dün burada bir hayli basın yayından olan yetkili arkadaşlarla paylaşmıştık. Bu noktada tedbirlerimizi alıp basın yayının esir askerlerin teslimini izlemesi noktasında da elimizden geleni yapmaya çalışacağımızı burada tekrar arkadaşlara bildiriyoruz. Umarız ki yarın esir askerler teslim edilir ve heyetimiz de bunları ailelerine kavuşturur. Ve bu jest karşısında da Türkiye'nin gerçek anlamda barışını, demokrasisini isteyen güçler de bunu bir jest olarak görüp barış sürecini hızlandıracak adımlar atarlar.
Evet, umarım yarın bir sorun çıkmaz, herhangi bir aksilik çıkmaz. Arkadaşlarımızla beraber bu şeyi yapacağız. Diğer bir noktada Türkiye'de basının burada çok olmasından kaynaklı açıklamamızı Türkçe yaptık. Aynı çerçevede, aynı mahiyette açıklamayı, Kürtçe açıklamayı da Mehmet Ali arkadaşımız yapacaktır. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Başkanım, bir kısa bir şey sorabilir miyim? Bu Başbakan yardımcısı yaptığı açıklamada 10 kişiden söz ediyor. Biz de 8 kişi diyebiliyoruz.
Yani hükümet Tamam, şey yaparız.
Onu bir bitirelim arkadaşlar. Em bi dawî bikin.
Tamam. Teşekkür ederiz hepinize.
Xebatkarê çapemenî rêzdar ji bo ked û xebatê wê ku îro heftakî ez zanim li ser nigane li ser navê nûnerayetiya Partiya Aştî û Demokrasî em spasiyê xwe dikin. Wekî hevalê me jî anî ziman, heyeta me ji 6 kesan pêk tên. Ev heyet ku leşker û kedkarên dewleta Tirkî ku di destê KCK'ê de dîlgirtîne ji bo wan vergirin û bibin malê wan teslîmî malê wan bikin. Ji 6 kesa du jê parlamenterê partiya me parlamenterê Colemergê Birêz Adil Kurt, dîsa parlamenterê bajarê Betlîsê Birêz Hüsamettin Zenderlioğlu, Komeleya Mafê Mirovan, Serokê Komeleya Mafê Mirovan İHD Birêz Öztürk Türkdoğan, dîsa Serokê bajarê Amedê Komeleya Mafê Mirovan, Serokê Şaxa Amedê Kek Racî Bilici ew jî navbera me ye. Dîsa saziyek nehukmî a mafê mirovan Mazlum Der.